Herkese merhabalar, bol kazançlar diliyorum. FiboBull YouTube kanalından bir başka eğitim içeriğiyle daha birlikteyiz. Özellikle geçtiğimiz dönemde ana indikatörlerin ezbere kullanılmaması gerektiği konusunda bazı kendimce sıkıntılarım vardı sizlere dair. Bu sebeple ana indikatörleri en azından kullanma mantığını kabaca anlatmaya başladığım bir eğitim serisine başladığımı biliyorsunuz zaten. Bundan önce hangi ana indikatörleri anlattım yakın zamanda? R S I'yi anlattım. R S I doğru kullanımı nedir? İpuçları nelerdir? Ve yine geçtiğimiz haftada M A C D indikatörünü nasıl kullanılması gerektiğini ve mantığını anlatmaya çalıştım. Bu videoda da yine ana indikatörlerden ve eski indikatörlerden biridir. Bollinger Bantları indikatörünü anlatmaya çalışacağım. Bollinger Bantlarının mantığı nedir? Nasıl çalışır ve ipuçları nelerdir? Merak ediyorsanız videoya buyurun. Videoya başlamadan önce hemen başında belirteyim. Tam da şu anda lütfen sizlerden ricam bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu videoyu beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz ki kanalımızdaki ücretsiz içeriklerin devamı da gelebilsin. En azından bana ve işte bu ücretsiz eğitim kanalına bir destekte bulunmuş olursunuz. Eğer fayda sağlıyorsanız videolarımdan lütfen tam da şu anda bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Sizlerden böyle bir ricam var. Gelelim şimdi Bollinger Bantlarını anlatmaya. Bollinger Bantları hakkında zaten çoğu kişinin bilgisi vardır ama çok fazla detaylarda boğulmadan önce ana mantığını anlatacağım. Sonra kullanım ipuçlarını sizlerle paylaşacağım. Bollinger Bantları normal şartlarda aslında bir hareketli ortalama indikatörüdür. Hani farklı şey bekleyebilirsiniz ama aslında işin özünde, olayın kaynağında bir hareketli ortalama indikatörüdür. Ve hareketli ortalamadan sonra oluşturulan bir standart sapma, üst standart sapmaya göre üst bandı oluşur. Orta band zaten hareketli ortalamanın kendisidir. Ve bir de yine bir standart sapmaya göre alt bandı oluşur. Bu üç bantla birlikte biz de Bollinger bantlarını elde etmiş oluruz. Ne işe yaradığını şimdi birlikte indikatörü ekleyerek bakalım. Bollinger bantları default ayarları ile birlikte, bakın orta bant şu an ekranlarda görüntülüyorsunuz. yirmi periyotluk basit hareketli ortalama kullanır. Yani Simple Moving Average diye tabir edilen, S M A diye tabir edilen basit hareketli ortalama kullanır ama bunun ayarlarını değiştirebilirsiniz. Ayarlar kısmına birazdan geleceğim. Ve bu basit hareketli ortalamanın belirlenen standart sapmaya göre üst bandını, belirlenen standart sapmaya göre de alt bandını oluşturur. Şöyle uzaktan baktığınızda neye benziyor değerli arkadaşlar? Bir nehir gibi değil mi aynı? Yani böyle bir nehir yatağı gibi bir yapısı var. Niye bu örneği verdim? Çünkü ipuçları kısmında bu nehir örneğine tekrar geri döneceğim. O sebeple bu örneği verdim. Şimdi ana aslında ana fikir olarak standart sapmaları kullandığından bahsettim. Standart sapmaların hesaplamalarına girip sizleri detaylarda boğmayacağım. Sadece bunu bilmenizi istiyorum. Yani belirli bir standart sapmaya göre üst bant ve belirli bir standart sapmaya göre alt bant oluşur. Yani De diyorum ya işte ezbere kullanmaya son. Ezbere kullanmayacağız bunu. Şimdi şu e, mavi bantta aslında olay bitiyor. Yani mavi bant nedir? Orta bant değil mi? Şimdi orta bant bizim belirlediğimiz, şu background'ı da kapatalım. Orta bant bizim belirlediğimiz bir hareketli ortalama çeşidi. Ben bunu istersem ayarlar kısmından S M A değil E M A da yapabilirim. Bakın değişecektir. Veya E M A değil Volume Weighted Moving Average, yani hacim ağırlıklı hareketli ortalama da yapabilirim. Buna göre hepsinin ayarları değişecektir. Ama şu an indikatörün default ayarı olan S M A ve yirmi. Bakın bu uzunluğu yirmi değil elli yaparsanız yine bu çizgi orta bant çizgisi değişecektir. Tabi orta bant çizgisi değiştiği için üst bant sapması ve alt bant sapması da buna bağlı olarak değişecektir değerli arkadaşlar. Yani olayın özü şu. Burada indikatörün özünü anlatmaya çalışıyorum. Belli bir hareketli ortalama periyodunun üzerine bir sapma ayarıyla bant çekmesi ve altına bir sapma ayarıyla bant çekmesinden oluşturulmaktadır. Şimdi normal şartlarda her yerde anlatılan kurallardan bahsedelim. Normal şartlarda Bollinger Bandı ile ilgili orta bant al-sat sinyalleri nasıl elde ediliyor bunu anlatacağım. Orta bandın yukarı kırılımının al sinyali oluşturduğu, orta bandın aşağı kırılımının sat sinyali oluşturduğu anlatılır. Veya Bollinger bantlarında üst bandın yukarı kırılımı, bakın şurada olduğu gibi bir al sinyali, alt bandın aşağı kırılımı bir sat sinyali. Yani satışın devam edeceği yönünde bir beklenti oluşturur. Bu YouTube'da ve aslında kitabi olarak anlatılan konusudur. Ama ben ipuçları vereceğim. Diğerlerinin anlatmadığı şeyleri anlatmam lazım ki bizim kanalın farkı belli olsun. Bu sebeple ben size Bollinger Bandı indikatörünün nasıl kullanıldığını ve benim aslında nasıl kullandığımı şimdi anlatacağım. Bollinger bantlarında hani belli bir ortalama var. Standardı herkes sever derler ya, böyle bir laf vardı veya buna benzer bir laf vardı. Belli bir ortalamaya aslında tekrar dönüş içerisine girmek ister fiyatlar. Fiyat hareketleri bunu yapmak ister. Örnek verelim. Mesela şimdi Bollinger üst bandının yukarı kırılımı durumunda hani al sinyali, kitabı bilgi bu yönde de diyoruz ya. Burada normal şartlarda bir al sinyali değil, bunu bandın içerisine, yani şu band içerisine yeniden bir dönüş yapabileceği gibi bir e, anlam çıkarmamız gerekmektedir. Veya Bollinger bandı, bakın şurada dışarıya bir kesme var. Kesmeden sonra artık yeniden band içerisine girmesi gerektiği gibi bir anlam ifade etmektedir. Yayının başında ne dedim? Bir nehir gibi değil mi? Nehir yatağından çıktığı zaman tekrar içerisine girmek gibi bir eğilimdedir. Bakın şurada her ne kadar fiyat Bollinger alt bandını aşağı kırmış olsa da ne yapıyor? Yeniden band içerisine giriyor ve band içerisinde kalmaya gayret gösteriyor değil mi? Dolayısıyla biz burada Bollinger'da ne anlayacağız? Yine tek başına kullanmayacağız tabii ki, bu ana ölçümü, ölçtüğümüz belli bir teknik analiz yaptıktan sonra kullanacağız. Örneğin bu hissede baktığımızda şurada bir destek noktamız var. Destek noktasından ben destek bulacağını yukarıya düşünüyorum. Peki Bollinger ihlalleri, yani alt bandın ihlalleri geldikten sonra özellikle nerede? Bak şurada.
Yeniden içeriye bir giriş beklerim. Peki destek noktasından mı gelmiş bu giriş? Evet, destek noktasından gelmiş. Evet, benim için artık Bollinger'da neyi destekliyor? Bir al sinyalini destekliyor gibi bir e, burada anlam çıkartabiliriz. Yine tabii yani Bollinger orta bandının yukarı kırılımı ile beraber üst banda bir temas, aşağı kırılımı ile beraber alt banda bir temas normal şartlarda beklenebilir. Ama bu bizi çok fazla yanıltıcı sonuçlar verebilir. Burada bilmeniz gereken, bakın Bollinger ihlallerinden sonra özellikle şunun gibi çok fazla ihlal geldiyse bak üst üste bir, iki, üç, dört gün boyunca günlük grafikteyiz. Üst üste dört gün boyunca çok fazla ihlal gelmiş ve bir kırmızı mum atarak Bollinger bandı içerisine girmiş. Hani hep ne diyorum ben? Özellikle fiyat yukarıdan dönüşe geçmesi için bir ne lazım? Tepe lazım diyorum değil mi? Ben tepe oluşumu anlayamıyorum diyorsanız işte Bollinger bandından faydalanabilirsiniz. Bollinger bandında özellikle üst bandın üst üste ihlallerinden sonra kırmızı mumlarla tekrar bant içerisine girerse burada ne bekleyeceğiz? Bir tepe oluşumundan bahsedeceğiz. Aynı şey dip şeyler, dip ihlallerinde de geçerli. Bakın burada peş peşe e, ihlaller var. Kaç gün? İki gün ihlal var. Bakın şuraya dikkat lütfen. İki gün kırmızı mumla beraber ihlal var. Yeşil mumlarla ne yapıyor? Bant içerisine yeniden giriş yaptı. Gördük mü? Yeniden bant içerisine girdi. Ne bekleyeceğiz? Burada bir dip oluşumu var. Fiyat buradan yeniden yukarı doğru seyredebilir diyeceğiz. Şimdi bu her zaman olur mu? Tabii ki her zaman olmaz. Ama mesela şuralarda özellikle bakın ihlaller gelmiş, tekrar bant içerisine sürükleniyor. Yani burada bant dışında kaldığı süre bizler için önemlidir. Bant dışında ne kadar kaldığına bakmak önemlidir. Mesela burada bant dışında, bak üst bant dışında bir, iki, üç, dört, beş, altı gün kalmış. Dolayısıyla bu benim için şu anda alım yerinden ziyade kulakları açıp acaba e, buradan bir düzeltme gelecek mi gibi bir e, anlam çıkarmama sağlayacaktır. Yine bant içerisine giriş, bant içerisine girdikten sonra fiyatın düzeltme yaptığını görüntülüyoruz. Bu birinci kullanım alanı. Yani alt bant ve üst bandın ihlalleri, alt bant ve üst bandın ne kadar süre ihlal edildiği ve ihlalden sonra bakın şurada yine bir ihlal var. Bakın ihlalden sonra bakın burada iki gün ihlal etmiş. İhlalden sonra acaba bir tepe oluştu mu gibi bir inceleme içerisine girmem gerekiyor. Bu birinci kullanım tekniği, özellikle tepeleri kullanmak için sizlere fayda sağlayacak bir yöntem olarak kabul edilebilir. Diğer yöntemleri şimdi anlatacağım. Yine Bollinger Bandı'nın en yaygın kullanım şekillerinden bir tanesi de Bollinger sıkışması diye tabir edilir. Bollinger sıkışması. Yani biz nasıl E M A'larda, hareketli ortalamalarda bir sıkışma e, arıyorsak ve hareketli ortalamaların sıkışması bize bir patlama işareti olarak karşımıza çıkıyorsa, burada da bakın nehir örneğini hatırlayalım. Nehir ne yapıyor? Kendi yatağında dalgalanarak devam ediyor değil mi? Peki bu nehir iki banttan oluşuyor, üst bant ve alt bant ve bu nehirin özellikle ciddi anlamda daraldığı seviyeler bizler için artık bir patlama yakındır şeklinde bir uyarı verir. Bakın şöyle uzaklaştıralım Bollinger bantlarını. Bollinger bantlarında özellikle şurada ciddi anlamda normal sıradan hareketler görüyoruz değil mi? Bakın şöyle hareketler görüyoruz. Ama şu alanda bakın, şu alanda ne gördük? Ciddi bir sıkışma. Bakın şu alanda şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Şunu şöyle yapalım, evet. Şu alanda bak ne görüyoruz? Sürekli alta, alta dokunuyor, üste dokunuyor. Alta dokunuyor, üste dokunuyor. E, orta bandı bir yukarı kırıyor, bir aşağı kırıyor. Bir yukarı kırıyor, bir aşağı kırıyor. Buradan benim anlayacağım şey özellikle şu alanda fiyatın ne olduğu, konsolide olduğu veya bir sıkışma içerisine girdiği. Bu sıkışmalar, bu patlamalar, çünkü ilk Bollinger Band'dan öğrendiğimde çok heyecan yapmıştım. Fiyatın patlama yapacağı yerleri keşfedeceğimi, her zaman bunu anlayacağımı zannetmiştim. Öyle değil. Sadece öngörünüzü kuvvetlendirecektir. Şimdi burada bir Bollinger sıkışması var mı? Var. Bollinger sıkışmasından sonra yukarı bakın, yukarı veya aşağı patlamalar olabilir. Bu patlamaların nereye olacağını siz veya ben bilemem. Ama ne yapabilirim? Bir hazırlık yapabilirim. Şimdi burada Bollinger Bandı şu bölgede çok ciddi anlamda sıkışmış. Ne yapacağım? Yine diğer teknik analiz bileşenlerinden faydalanacağım. Mesela buraya bir düşen trend çizgisi kırdım, değil mi? Yine örnek verelim. Burada bir E M A kırılımı var mı? Burada bir hacim artışı var mı? Devamında e, evet, konsolide alandan yukarı çıktı. Şunu artık silelim. Konsolide alandan yukarı çıktı ve özellikle şuradaki mini konsolide alandan çıkışla beraber retest ve yukarı doğru hareket başlamış olabilir diye bir öngörüde bulunacağım. Bollinger Bandı sıkışması da bu şekilde kullanılıyor. Bakın fiyatın sıkıştığı yerleri size göstermeye çalışayım. Evet, şurada da aslında kısmen bir sıkışma var şu alanda. Bakın şu alanda çok ciddi bir daralma var. Bu da başka bir kullanım yöntemidir. Ee, yani ben şimdi bunun üzerinde çok durmayacağım. Neden? Çünkü benim yaptığım hatayı sizlerin de, benim geçmişte yaptığım hatayı sizlerin de yapmasını istemiyorum. Belli bir yönlendirmeye sokmak istemiyorum sizi. Çünkü bu kez her yerde Bollinger Bandı sıkışması arayacaksınız bir patlama yakalamanız için. O yüzden çok böyle mükemmel örnekler vermiyorum sıkışma konusunda. Ama bunu da tabii Bollinger Bandı anlatıyorsam bunu da anlatmam lazım. Bollinger Bandı'nın sıkışması da bu şekilde özellikle bantların birbirine çok yakınlaşması ve çok dar bir alanda hareket etmesini ifade etmektedir. Şimdi bir diğer kullanım yöntemini anlatayım. Az önce anlattıklarımla paralel olarak mesela Bollinger alt bandına temasla birlikte e, alım yapan arkadaşlar var. Böyle strateji sistem kuranlar var. Veya Bollinger üst bandına temasla birlikte şurada mesela temas gelmiş, şuralarda gelmiş. Satım yapan kademeli bazı traderlar var. Coin tarafında, Forex tarafı, Forex tarafında. Mesela fiyatlanma alt banda dokununca ne yapıyor? Bir kademe alım yapıyor. İkinci kez dokununca ikinci kademe, üç, dört o şekilde mutlaka zaten yukarı doğru bir seyir olunca da kâra geçmiş oluyor. Bu da bir farklı kullanım yöntemi ama bu biraz daha profesyonel bir kullanım yöntemidir. Ben de şu anda zaten coin çalışmalarında e, özellikle Bollinger bantları ihlalleri veya temaslar hakkında da kendi adıma çalışmalarımı yürütmekteyim. Ama dediğim gibi bu biraz daha profesyonel kullanan insanlar için geçerlidir. Biz burada ana indikatörün nasıl kullanıldığını anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi Bollinger bantlarında E, periyodun yirmi olduğundan bahsettik. Periyodu değiştirirsek buradaki değerler biraz daha genişleyecektir ve belki de biraz daha sizlere rahat kullanım alanları sunacaktır. Özellikle orta bandın kırılımları anlamında daha rahat, daha efektif kullanımlar sunabilir Bollinger bantlarını değiştirmek. E, bu arada evet, bu hissenin hareketleri Bollinger bandını anlatmaya çok uygun değil. Çünkü şurada saçma hareketler var. Evet, Aygaz'a tekrar geri dönelim. Şimdi burada evet elli yaptığınızda tabii ihlallerin anlamı biraz daha önem kazanacak. Yani ihlallerden sonra <coughs> affedersiniz, fiyatın yeniden bant içerisine girişini beklemek daha doğru olabilir değil mi? Bakın mesela burada şu az önce anlattığım konu tepe alan mesela şuralarda çok ciddi çıkmamış ama burada ciddi bir fark var. Ne var buradaki farktan kastımız ne? Bakın bant ile fiyat arasında, üst bant ile fiyat arasındaki boşluk artıyor. Artık bu hani ciddi anlamda sıkıntı oluşturabilir. Bakın burada bant ile fiyat arasında ihlaller gel, gelmiş olsa da ne var? Yakın seyrediyor ama burada ciddi anlamda boşluk artıyor. Bunun gibi durumlarda daha dikkatli olmanız lazım. Konuya dönelim. Burada Bollinger elli kullananlar da vardır. Biraz daha hani sağlam şekilde kullanmak isteyenler Bollinger elli kullanırlar. Ee, ben yirmi kullanmayı tercih ederim. Bollinger bandı aslında bir volatilite ölçen indikatördür. Hani her nasıl e, nasıl anlattık M A C D için, R S I için bir momentum indikatörü olduklarını, M A C D'nin aynı zamanda bir trend indikatörü olduğunu nasıl anlattık? Bollinger bandı da volatiliteyi ölçen bir indikatördür. Özellikle fiyat hareketlerinin dalgalanmalarını çıplak gözle rahat bir şekilde görmenizi sağlar. Major tablo diyoruz her zaman, major görünüm diyoruz, büyük görünüm diyoruz. Büyük resmi rahat bir şekilde görmenizi sağlar buradaki fiyat hareketlerinin dalgalanmaları. Şimdi birkaç ipucu daha vererek bu yayına son vereceğim. Peki ben bunu net olarak nasıl kullanıyorum? Ben bunu standart ayarlarıyla, default ayarlarıyla kullanıyorum. Benim canlı yayınlarında yaptığım analizleri bilenler bilirler. Burada bakın e, genel durum diye dediğim benim üç ana indikatörü e, kullandığım bir burada ayar vardır. Burada R S I, M A C D ve Bollinger bantlarını ben bir arada kullanırım. Geçtiğimiz videolarda R S I ve M A C D'yi bu yüzden izlemenizi önerdim. Hani bu mantığı anlamanız için. Bunların üçünü bir arada kullanırsanız gerçekten başarılı öngörülerde bulunabilirsiniz. Mesela burada örnek verelim. M A C D'nin özellikle şu alanda, bir önceki videodaki örnekle aynı olsun. Şu alanda M A C D'nin sat verdiğini görüntülüyoruz. Bakın M A C D burada sıfır çizgisinin üzerinde sat veriyor değil mi? R S I ne diyor? R S I'de ben orta bandı aşağı kırdım diyor. Peki M A C D, e, Bollinger ne diyor? Bollinger da ben e, ihlal yaptım, ihlalde bulundum. İhlalden sonra tekrar içerisine girdim ve orta bandımı da aşağı kırdım diyor. Yani artık hani fiyat şu noktada resmen e, bas bas bağırmış ben düşüyorum diye. Yani bu üç indikatörü bir arada kullanırsanız sizler için çok daha doğru sonuçlar gelebilir. Mesela şimdi şuraya bakalım. Burada Bollinger sıfır çizgisinin altında, şey, özür dilerim. M A C D sıfır çizgisinin altında bir al vermiş değil mi?
R S I orta band altında bize uymaz. Orta bandın yukarı kırılımıyla beraber. Yani şu seviyeler hemen hemen şunları silelim. Bu seviyelerle birlikte ne yapacağım artık, bir alım düşünmeye başlayacağım değil mi? Peki Bollinger ne diyor orada? Bollinger diyor ki ben sıkıştım diyor. Bak gördük mü? Ya arkadaşlar her indikatörü birbiriyle kombinleyerek acele etmeden sakin bir şekilde öngörünüzü oluşturabilirsiniz. M A C D burada al diyor. R S I burada al diyor. Bollinger ne diyor? Ben sıkıştım kardeşim diyor. Bak ne kadar sıkışmış. Ha, sıkışma bir patlama yakın mı? Yakın. İki indikatörüm ne diyor benim? İki indikatörüm al diyor. Patlamanın büyük bir ihtimalle yukarı doğru olacağını öngöreceğim. Ve özellikle yine bu hissede olduğu gibi bir destek bölgesinde bu sinyaller geliyorsa biraz daha alım yapmak için cesur olabilirim gibi düşünebiliriz bunu. Şimdi şunu çizimleri bir kaldıralım. Başka bir e, mesela Y yapıda benim çizimim yok galiba. Çizimim olmadığı başka bir e, hisseyle devam edelim. Şimdi evet, R S I aşırı alım bölgesinde. Bak R S I aşırı alım bölgesinde. Bollinger dışa taşmış, değil mi? Bollinger dışa taşmış ve içeri kırmızı mumlarla girmiş. Neydi bu? Bir tepe emaresiydi. Tepe oluşumu emaresiydi. M A C D sat vermek üzere. M A C D çizgisi ve sinyal çizgisi çok yaklaşmış birbirine. Teknik analize bakalım. Bir tepe alana temasla birlikte bak. Temas etme birlikte geri çekiliyor. Ne beklerim ben buradan? Geri çekilme. Buradan bu hisseyi alır mıyım? Almam. Gibi bir anlamı var. Devam edelim şimdi. Yine bakın hemen hemen aynı konular bak. Şurada R S I bir süreden beri satım bölgesinde. Burada Bollinger'da ihlaller devam ediyor. M A C D nerede sat veriyor? M A C D de şurada sat veriyor. Bak, büyütelim bak, burada sat veriyor. Artık şu alan benim için fiyatın döneceği alanlardır. Gördük mü? Ben kendi adıma Bollinger'ı da bu şekilde kullanırım. Bakın burada sıkışma sonrası patlama alanları. Yani tek başına Bollinger kullanılmaz. Tek başına Bollinger sizi yanıltır. Bollinger da tamamen farklı bir matematiğe, R S I ve M A C D'den tamamen farklı bir matematiğe sahip olduğu için hani böyle bir e, bilim kurulu kuruluyor ya belli konularla ilgili. Bilim kurulu üyesidir. Bilim kurulunda tamamen kendi ilmi ve bilgisi olan ayrı bir indikatördür. R S I'ye sorarız, M A C D'ye sorarız, fikrini alırız ve bir de Bollinger, Bollinger'e sorarız, deriz ki, deriz ki senin şu anki bu fiyat hareketlerindeki fikrin ne? O da bize fikrini söyler ve biz de böylece öngörümüzü oluşturabiliriz. Video çok uzun olmasın diye burada kapatmak istiyorum. Emeğe saygı anlamında yapılması gerekenleri lütfen yapınız. Herkese bol kazançlar. Hoşçakalınız.